Bugün bilim ve teknolojinin desteğiyle insanın Cenab-ı Hakk'a karşı yeni bir hamle yaparak yine diklenmeye, yine baş kaldırmaya, adına Challenger diyerek uzaya çıkıyorum, artık gökyüzünde Allah'ı aciz bırakacağım, yeryüzü halle, yeryüzünü hallettim, bu gemiyi kimse batıramaz, bu uzay aracını kimse düşüremez gibi bir algıya ve vehme kapıldığı her yerde Cenab-ı Hakk'ın insanı nasıl tokatladığını, nasıl kendisine hizasını, haddini Yaradan'a karşı gösterdiğini, gösterdiği ve bunların yaşandığı bir dünyanın içerisindeyiz. Dolayısıyla sürecin canlı ve Cenab-ı Hak ile aramızda dipdiri yaşandığının, etkileşimin hızlandığının اِقْتَرَبَ لِلنَّاسِ حِسَابُهُمْ, hesap vakti yaklaştıkça insanların daha çığırtkan, daha hoyrat, Cenab-ı Hakk'a karşı daha saygısız bir hal aldığını ama bu arada iyilerin ve ya iyi olmaya çalışan kimselerin süreci doğru okuyarak ve Cenab-ı Hakk'ın adeta tercümanı olarak hakikatleri insanlara anlatıp bunları Cenab-ı Hakk'ın insanları sınamak üzere gönderdiğini, geçmişte bunların örneklerinin çok olduğunu, Allah Azze ve Celle'yi hayat dediğimiz bu denklemin dışına çıkarmanın mümkün olmadığını, Cenab-ı Hakk'ın hayatın gerçek sahibi, insanların gerçek Mevlası olduğunu, ثُمَّ رُدُّوا اِلَى اللّٰهِ مَوْلَاهُمُ الْحَقِّ, eninde sonunda hepimizin o gerçek Mevla'nın, o yegane sahibin huzuruna çıkacağımız, hayatın hesabını kendisine vereceğimizi, Cenab-ı Hakk'ın bu sert, yumuşak her türlü önlem ile hayat içerisinde bizi hep kendimize getirmeye çalıştığını, Allah'ın gönderdiği dine, O'nun gönderdiği elçiye karşı takınılan bu tutumun ve tavrın yanlış olduğunu, dini kendimize benzetmeye, kendimize uyarlamaya, Allah'ın ayetlerini duruma göre ayarlamaya, elçisini devreden çıkarmaya yahut elçisinin örneklerini yok saymaya yahut umursamamaya yahut başka başka acayip alakasız şeyler uydurmaya dair dine karşı yürünen bu yolun heva ve arzularla dolu, insanın Cenab-ı Hakk'a karşı bir baş kaldırısı olarak gözüken sürecin bizi her defasında Cenab-ı Hakk'ın sert uyarılarıyla karşı karşıya getireceğini, bundan kurtulmanın yolunun Cenab-ı Hakk'a saygı duymak, Ona karşı korku dolu bir halde yalvarıp yakarmaktan geçtiğini, yaptığımız yanlışları düzeltmeye, ıslah etmeye, onlardan geri dönmeye biz kendimizi ıslah ettik, düzeltiyoruz, sen de bizim üzerimizdeki azabını ya Rabbi kaldır diye yalvarıp yakarmaya bağlı olduğunu. Eğer öyle olursa ancak o zaman Allah Azze ve Celle'nin bunu kaldıracağını yahut kaldırdığında yenisini göndermeyeceğini konuşabiliriz. Yoksa birini Cenab-ı Hak kaldırır, bir başkasını gönderir, ötekini kaldırır, diğerini. Tarih bunun örnekleriyle doludur. İnsanlık bunun örneklerini kaydetmiş. Bugün bunu konuşuyoruz. Dün İspanyol örneği vardır, öteki gün başka bir örnek vardır, belki gün başka bir afet. Hem toplumsal planda hem bireysel manada insanların yakasını bırakmaz. Çünkü Yaradan Allah Azze ve Celle insana kendisini hatırlatıp durur. فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ اِنْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Eğer siz şu an bilmiyorsanız bunların nasıl yaşandığına, nasıl geçmişte yaşandığına, nasıl geliştiğine, insanların böyle tavır takındıkça başlarına neler geldiğine dair her türlü hususu, onlar için gönderilen elçilerin de birer beşer olarak aralarında yer aldığına, yiyip içtiklerine, sonsuz bir varlıkta olmadıklarına, yani halidun ve mâ cealnâhum ceseden. Biz onları ceset var etmedik ki onlar da onlar gibi insandılar. Onlar da yiyip içiyorlardı. وَمَا أَرْسَلْنَا قَبْلَكَ مِنَ الْمُرْسَلِينَ اِلَّا اِنَّهُمْ لَيَأْكُلُونَ الطَّعَامَ. Onlar da yemekleri yiyorlardı. وَيَمْشُونَ فِي الْأَسْوَاقِ. Onlar da çarşıda, pazarda gezip dolaşıyorlardı. Şimdi bu elçi yiyip içiyor çarşıda, pazarda gezip dolaşıyor diye bunu dinin yanlışlığına, gerçek dışı oluşuna yormak ve böyle bir karşı argüman ile dini püskürtmeye çalışmak, ortadan kaldırmaya çalışmak nasıl mantıksız bir şeydir? اَوَعَجِبْتُمْ اَنْ جَاءَكُمْ ذِكْرٌ مِّنْ رَبِّكُمْ عَلَى رَجُلٍ مِّنْكُمْ. Aranızdan bir adama Allah'tan, Rabbinizden bir hatırlatma, bir uyarı geldi diye bunu nasıl böyle istihza edip hafife alıp gelen adam bir beşerden ibaret. Hel hâzâ illâ beşerun mislukum. O bir beşerden ibaret doğru ama söylediği bir beşer sözünden ibaret değil. Niçin söylediğini ciddiye almıyor? Konuştuğunu, anlattığını, getirdiğini ciddiye almıyor. Kendi varlığını ciddiye alıyorsunuz. Kendi varlığını esas alıp oradan reddetmeye kalkıyorsunuz. Biz onun beşer değil demedik ki, öncekiler de beşerdi. وَمَا جَعَلْنَاهُمْ جَسَدًا. Öncekiler bir ceset değildi ki.
İsrailoğullarının yaptığı ceset aklıma geldi. Onlar bir ceset yaptılar ve ona taptılar. İclen ceseden lehu huvar. Bir buzağı şeklinde ceset, yani bildiğiniz e, heykel. Ondan lehu huvar, bir de böyle düdüğü var, ses çıkarıyor. Buna tapınıp kalktılar. Şimdi aynı insanlar kendileri gibi gelen bir insanı getirdiklerini dikkate almayarak beşer oluşundan yola çıkıp getirdiklerini reddetmeyi, reddetmeye kalkıyorlar. Aynı yine bu insanlar edindikleri ceset, yani bildiğin taş, demir, maden, yığın putları esas alıp onları tazim edip, onları yüceltip, onlardan hayır beklemeye, onlardan hayatlarına dönük olarak bir takım iyi sonuçlar ummaya girişebiliyorlar. Koca koca putları yeryüzünde sağa sola dikip onların arasında ayaklarına süt dökerek bilmem ne, neler yaparak ibadet edebiliyorlar. Demek ki insan varlığını kendisine benzettiği için elçileri aşağılayıp Allah'ın akledebileceği mesajını reddedebildi. Aynı insan varlığı taş yığınından yahut demir yığınından olan varlıkları yüceltip, ilahlaştırıp ondan hiçbir mesaj gelmezken bile onu Tanrı yerine koyabildi. Bu iki birbirinden korkunç ayrı uçtan bahsediyoruz. Biri hiç konuşmuyor zaten. أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّهُ لَا يُكَلِّمُهُمْ. Ağzından tek kelime çıkmıyor. Düdük çıkarıyor sadece. أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّهُ لَا يُكَلِّمُهُمْ وَلَا يَهْدِيهِمْ سَبِيلًا. Halbuki Cenab-ı Hak وَاللّٰهُ يَقُولُ الْحَقَّ وَهُوَ يَهْدِ السَّبِيلَ. Allah hakkı konuşuyor. Allah yolu gösteriyor, yola iletiyor. Dolayısıyla şimdi bu ikisini karşılaştırın. Birini insanların yücelttiğini ve Tanrı haline getirdiğini, ilahlaştırdığını, diğerini ise reddettiğini düşünün. Evsafına karşılıklı bakalım. Birine dediler ki bu bir beşer, bizim gibi beşer. Konuştuğu Cenab-ı Hak'tan getirdiği ifadeleri ise beşer aşkın, beşeri aşkın beşerin söyleyemeyeceği, kendileri gibi beşerin ifade edemeyeceği, kendileri gibi beşerin bir araya getirip yanlışsız içinde herhangi bir yanlışın, zıtlığın, çelişkinin, aykırılığın bulunmadığı insanın okuyup aklettiğinde bu ancak Yaradan'ın sözü olabilir diyeceği o mahiyeti, içeriği reddetmek üzere varlığından yola çıkarak hel hâzâ illâ beşerun mislukum diyebildiler. İnsan bunu yaptı. Yani halbuki o gelen ben beşer değilim, ben yüce bir varlığım vesaire de diyor değildi. O da zaten in nahnu illa beşerun mislukum, ma ana illa beşerun mislukum. Ben de sizin gibi beşerim diyordu zaten. Ama yuha ileyye, bana vahiy geliyor. Gelin bu vahyi alın, inceleyin. Bunu benim yapamayacağımı, bunu benim söyleyemeyeceğimi, bunun sizin Rabbinizden gelen. Ne diyor Cenab-ı Hak? Bel ateynâhum bizikrihim fehum an zikrihim mu'ridun. Biz onlara kendi zikirlerini getirdik. Onlar kendi zikirlerine yüz çeviriyorlar. Dolayısıyla elçi kendi varlığını yücelten, kutsayan bir sunum ile gelmedi. Sadece dedi ki yuha ileyye, bana bir şey vahyediliyor. Gel bana vahyedilene bir kulak ver. Hazreti İbrahim babacığına ne güzel bunu söyledi. Ya ebeti inni kad ca'ani minel ilmi ma lem ya'tika fettebi'ni ahdika siratan seviyya. Babacığım bana bir miktar ilim geldi. Gel onu seninle paylaşayım. Gel bana uy, bak bu ilim geldi bana. Yoksa demiyor ki ben tanrısal bir varlık oldum, ben e, senin oğlun falan değilim, ben bir beşer değilim. Hayır, ben senin yine oğlunum ama bana bir bilgi geldi, gel buna kulak ver. Beni dünkü çocuğun olarak küçük görebilirsin, dünkü çocuğun olarak yeni yetme görebilirsin ama bana gelen böyle bir şey değil. Bana gelen, sen ciddiyetle ele aldığında bunun Yaradan'dan olduğunu göreceksin. Biz size hakkı getirdik diyor Cenab-ı Hak. وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لِلْحَقِّ كَارِهُونَ بَلْ أَتَيْنَاهُمْ بِالْحَقِّ. Biz onlara hakkı getirdik ama onlar hak olmasına rağmen hoşlanmadıkları için reddediyorlar. Dolayısıyla burada bilinçli bir duruş var. Yani beşer bu yaklaşımını bilerek yapıyor. Rasullere kulak verdiğinde hakkı Allah'tan getirdiklerini gördüler. Sahiplerinin kendilerine bu Resul üzerinden seslendiğini gördüler. Kabul ettikleri takdirde sahiplerinin, yani yaratıcılarının buyruğuna saygı duymaları gerekeceği, onun boyunduruğu altına girmeleri gerekeceğini gördüler. Bu onların hoşuna gitmedi. O zaman bunu reddedebilmek için bir hamle yaptılar. Nasıl bir hamle? Dediler ki hel hâzâ illâ beşerun mislukum. Bu bir beşer, bizim gibi beşer ya.
Aramızdan tek bir beşere mi uyacağız? اَبَشَرًا وَاحِدًا مِنَّا نَتَّبِعُهُ. Aramızdan beşerin peşine mi düşeceğiz? Bunları söylerken bile aslında o beşerin zaten ben beşerim dediğini biliyorlardı. Bunları söylerken bile onun bana bu vahyedilen Allah'tan geliyor. İnceleyin, Allah'tan geldiğine ikna olursanız uyun zaten dediklerini biliyorlardı. Ve zaten akledip Allah'tan geldiğinin de farkındaydılar. Buna rağmen bile bile üstünü örtüp bir bahaneyle, bir kılıfla bizim gibi beşer yaptıkları da söyledikleri de büyülü sihirli sözler deyip reddetmeye kalktılar. İnsanın bu cephedeki, bu taraftaki yaklaşımı bu oldu. Çoğu insanın diyelim. Gelelim o çoğu insanın diğer taraftaki yaklaşımına. Önlerine gelen bir defa kendileri gibi bir varlık bile değil. Kendileri gibi bir beşer bile değil, bir taş yığını yahut bir demir yığını yahut bir metal neyse. Bir heykel, ceset, İsrailoğulları söz gelimi. Bir tarafta Hazreti Musa aleyhisselam'ı. Onu reddederken Allah'tan getirdiklerini bir beşer diye reddederken, diğer yandan önlerine Samiri'nin koyduğu iclen ceseden, insan suretinde bile değil. Buzağı ve ceset, hareketsiz bir varlık. Konuştuğu bir şey anlattığı da yok. Bir yol, istikamet, hidayet gösterdiği de yok. أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّهُ لَا يُكَلِّمُهُمْ وَلَا يَهْدِيهِمْ سَب۪يلًا. Görmediler mi onlara ne konuşuyor ne de onlara yol gösteriyor. Ama onun önünde yere tap, e, serildiler. Onun önünde secdeye kapıldılar. Dediler ki biz buna لَنْ نَبْرَحَ عَلَيْهِ عَاكِف۪ينَ حَتَّى يَرْجِعَ اِلَيْنَا Musa. Musa dönene kadar biz buna secde etmeye devam edeceğiz. Karşılarındaki, halbuki bu tarafta sergiledikleri yaklaşımın kırıntısını bu tarafta sergileseler demeleri gerekirdi ki ya bizim gibi beşer olanı bile biz reddettik. O, o da ki konuşur, güzel güzel şeyler söylerdi. Senin bu söylediğin, senin bu önümüze getirdiğin ee, buzağı ne konuşuyor ne bir şey, bizim gibi beşer bile değil. Bizden de aşağı. Üstelik hayvanın kendisi de değil, ceset. Bildiğin onun e, heykeli. Bizden buna saygı duymamızı, bundan bunu ilah yerine koymamızı yahut buna bir kutsallık atfetmemizi nasıl beklersin? Bu kutsallığı atfedecek olsaydık Musa'ya atfederdik, en azından bizim gibi bir insan, yani değerli bir varlık. Üstelik konuştuğu güzel şeyler de vardı.
Ama onu biz reddetmiş biz kimselerin kalkıp senin buzağını ilah diye önüne tapmamızı mı beklersin? Haydi oradan demesini beklerken insanların dönüp o ceset varlığa, heykele tapındıklarıyla karşı karşıyayız. Ve tarih boyunca da böyle yaptılar. Allah'ın mabedi, Allah'ın İbrahim'e yaptırdığı o mabede putları dolduran Araplar da aynı yaklaşımı sergilediler. Yegane ilaha ve ona kulluk etmeye, onun emirlerine itaat etmeye e, yanaşmadılar. Bunu reddedip, bunları unutup, bunları bir tarafa atıp putları yerleştirip onları yücelttiler. Bu neden? Demin bu tarafta hoşlanmadıklarından dedik. Allah'ın vahyini, mesajını, elçisini beşer diyerek reddettiler. Aslında hoşlanmadıkları için reddetmişlerdi. Peki bu tarafta bir buzağı varlığı, bir cesedi, bir irili ufaklı şekilleri, heykelleri, cisimleri niçin kutsayıp ilahlaştırıyorlar? Bunun da cevabı tam tersi. Hoşlandıklarından. Neden hoşlanır insanlar bundan? Çünkü konuşmuyor. Ağzı var, dili yok. Hiçbir şeyi hatırlatmıyor, hiçbir istikamet göstermiyor, hiçbir uyarıda bulunmuyor. Hiçbir onların heves ettikleri hayatlarının şehvetine, arzularına, hevalarına dokunmuyor, hiçbir sınırlama getirmiyor. Öylece orada duruyor, belli zamanlarda gelip belli ritüeller yapıyorsunuz. Sonra her türlü hayatın kurallarını onlar adına siz koyuyorsunuz. Demek ki konuşan, yol gösteren Allah'ı susturup yolu kendin çizmeye kalktığın zaman dini putlaştırmış oluyorsun. Allah'ı bir puta dönüştürmüş, bir cesede, bir heykele indirmiş oluyorsun. İstikameti Allah gösterdiği sürece, yolu Allah çizdiği sürece, Allah'ın istediği şekilde kul bunu anladığı zaman bu Allah'ın dinine teslim olmanın, Cenab-ı Hakk'ın dinine bağlanmanın adı olur, İslam olur. Yoksa yolu kendin çiziyorsun, dini istediğin manaya, istediğin çehreye, istediğin şekle kendin sokuyorsun. Tüm bunları Allah adına yapıyor isen, bunun, bu yaptığının müşriklerin putlaştırdığı ve adına her türlü icraatı yaptıkları, putlar böyle istiyor, falları okları böyle çektik böyle çıktı diyerek dini bir çehreye soktukları aslında kendi hevaları, kendi arzularıydı. وَمَا جَعَلْنَاهُمْ جَسَدًا لَا يَأْكُلُونَ الطَّعَامَ. Onlar zaten ceset değildi, zaten yemek yemeyen varlık da değillerdi. Zaten Cenab-ı Hak diyor ki onlar beşerdi. Yani hayır benim elçilerim beşer değildir, siz onlara nasıl beşer dersiniz? Kutsal varlıklardır onlar diyen bir Allah yok. Böyle konuşan bir peygamber de yok. وَمَا كَانَ لِنَبِيٍّ وَمَا كَانَ لِبَشَرٍ En yu'tiyehu Allahul kitaba vel hukme ven nubuve thumma yekule linnâsi kûnû ibâden lî min dûnillâh. Böyle bir beşer söz konusu olamaz diyor Cenab-ı Hak. Allah ona nübüvvet verecek, ilim verecek, hikmet verecek. Sonra o insanlara diyecek ki kûnû ibâden lî, bana kulluk edin, beni Allah yerine koyun, beni tanrı, tanrılaştırın. Böyle bir şey hiçbir beşerin haddine değil. Tam tersi diyecek ki ben sizin gibi bir beşerim, ben de Allah'ın kuluyum. Ona karşı her türlü sorumluluğu ben de yaşamak durumundayım. Allah ne var ki bana vahyediyor, ben de size onun bana vahyettiklerini paylaşıyorum. Ortada sizin ele almanız, incelemeniz, görmeniz, anlamanız gereken Allah'ın bana indirdiği dinidir. Bana indirdiği vahiy, bana indirdiği zikri ve bunu bir beşer hayatında nasıl yaşayacağıma dair somut örnekleri öğrettiği hayat tarzına dikkat kesilin. Bunun Allah'tan olduğunu, benim kendi başıma bunları icat edip uyduramayacağımı akleden yanınızla göreceksiniz. Allah bunu size tanıtacak, Allah bunu fark etmenizi sağlayacak. Yeter ki içtenlikle ve samimiyetle gelin.